La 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 la. Aa, ha, ay inanamıyorum. Merhaba arkadaşlar. Sizleri gördüğüme çok ama çok sevindim. Ay sizleri ne kadar özlemişim. Şimdi görünce fark ettim. Ama beni ilk defa görenler için hemen kendimi tanıtayım. Benim adım Bobo. Bobo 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 Bobo. Benim adım Bobo. Evet arkadaşlar, benim adım Bobo ve ben bu ormanda yaşıyorum. Peki benim ne olduğumu tahmin edebildiniz mi? Bakın bakayım şöyle bir bakın bak. Evet, ben bir pandayım. <laughs> Evet arkadaşlar, ben bir pandayım. Adım da Bobo ve benim bu ormanda bir sürü arkadaşım var. Şimdi ben de onları çağıracağım. Ve bugün de yine hep beraber çok ama çok ama çok eğleneceğiz. Peki ilk kimi çağırsam acaba? İlk kimi çağırsam acaba? Şapşap. <laughs> Şapşap benim en iyi arkadaşım Şapşap. Şapşap, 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 şap, şap, şapşap,
Şapşap, şapşap, şapşap, şap, şap, şapşap, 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 şap, şap.
Geldim işte. Merhaba Şapşap. Bu sefer hemen geldin.
Evet, bu sefer senin burada olduğunu duydum. Hemen buraya geldim ve de herkese merhaba dedim. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Benim adım Şapşap.
Evet, senin adın Şapşap, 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 Şap, Şap,
Şapşap, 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 Şap, Şap. Evet, benim adım Şapşap. <laughs> Evet, adımı da öğrendikten sonra merhaba babacığım, nasılsın?
Çok iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim.
Ay ne kadar güzel. Arkadaşlar burada. Sen de buradasın. Ben de buradayım.
Oo, ne güzel değil mi? Bugün hep beraber çok eğleneceğiz.
Evet, çok eğleneceğiz.
Ay, ben biraz önce senin sesini duymadan önce evde böyle televizyon izliyordum.
Evet.
Televizyonda ne gördüm biliyor musun?
Ne gördün?
Uzay belgeseli.
Uzay mı? Oo, uzay.
Evet, ben uzaya bayılıyorum. Onunla ilgili her şeyi öğrenmek istiyorum. Gerçekten çok merak ettiğim bir konu.
Aa, mesela neyi merak ediyorsun?
Neyi mi? Yani mesela uzaya nasıl gidilir, ne yapılır, onları işte hep öğrenmek istiyorum.
Ha, peki sen mesela uzaya gidenlere ne denir biliyor musun?
Ne denir?
Uzaya gidenlere astronot denir.
He, anladım. Kastronot.
Kaz mı?
Öyle demedim mi?
Hayır canım. Astronot dedim. Astronot.
He, astronot. <laughs> Anladım, tamam. <laughs> Ay pardon. Birden ben bir ara böyle senin kastronot dediğini zannettim.
<laughs> Hayır hayır. Astronot denir ve onlar uzaya nasıl çıkar biliyor musun?
Aa, nasıl çıkar?
Onlar uzaya...
Biliyorum.
Aa, biliyor musun? Söyle bakalım. Nasıl çıkar?
Onlar uzaya şeyle çıkar, asansörle.
Aa, Asansörle mi?
Evet.
Hayır, hayır. Asansörle çıkmazlar.
He, o zaman şeyle çıkar. Ha, buldum. Merdivenle.
Ne? Merdiven mi? Uzaya merdivenle çıkılır mı?
Olmadı o zaman yürüyen merdivenle.
Ne? Yürüyen merdiven. <laughs> Gerçekten çok komiksin Şapşapçım. Hayır. Uzaya yürüyen merdivenle de çıkılmaz.
O zaman buldum.
Heh, söyle bakalım.
Uzaya nasıl çıkılır?
Ben sana söyleyeyim. Arkadaşlar da biliyor, bak söylediler. Evet, uzaya uzay gemisiyle, yani böyle füzelerle, efendime söyleyeyim böyle bu kocaman uçan şeylerle çıkılır.
Ha, kocaman uçan şeyler nasıl yani böyle?
Uzay mekiği diyorlar onlara böyle. Füze gibi böyle fırlatıyorlar onları. Onlar böyle uzaya çıkıyorlar, çıkıyorlar, çıkıyorlar. Sonra orada uzaya ulaşmış oluyorlar.
Ha, yani uzay gemisi.
Evet, evet, uzay mekiği ya da uzay gemisi diyebilirsin.
Anladım. Demek astronotlar uzay gemisiyle çıkıyorlar uzaya.
Evet.
Ay, keşke ben de çıkabilsem.
Çıkarsın, çıkarsın, merak etme. Eğer okuluna güzel güzel gidersen, sonra öğrenmen gereken şeyleri öğrenirsen, kitaplarını güzel güzel okursan, büyürsen astronot olmak için gerekli okullara gidebilirsin.
Ha, gerçekten mi?
Evet. Peki söyle bakalım, astronotlar uzayda ne giyer?
Uzayda astronotlar ne giyecek? Gömlek giyer.
Gömlek mi? <laughs> Hayır.
Ha, o zaman ne giyer? Tabii orası belki soğuk olabilir. Palto giyer.
Palto mu? <laughs> Hayır, palto da değil. Astronotların her şeyi çok özeldir.
Ne? Çok mu özeldir?
Evet. Mesela onlar uzay giysisi giyerler. Çok özel bir giysi.
Ha, demek öyle. Aa, doğru. Belgeselde görmüştüm. Böyle kalın kalın bir şeyler giyiyorlar.
Evet. Bir de astronotlar uzaya çıktığında kafalarına ne takarlar?
Ne takarlar? Aa, şapka.
<laughs> Şapka mı? <laughs> Hayır, hayır. Şapka denmez ona.
Ha, o zaman buldum.
Söyle bakayım.
Astronotlar uzaya çıkınca saçları dağılmasın diye toka takar.
Toka mı? <laughs> Gerçekten çok komiksin Şapşapçım. Hayır, kastronot. Ay bak, gördün mü? Ben de kastronot dedim. Evet, şimdi bak. Astronotlar uzaya çıktığında nefes alabilmek için kafalarına bir kask takarlar.
Kask mı?
Evet, hani böyle motosiklet kullananlar böyle kask takıyor ya.
Evet.
Onun biraz daha büyüğü. Bak şimdi uzayda oksijen olmadığı için o kask böyle taktığında dışarıyla senin ilişkini keser.
He,
Yani senin dışarıyla temasını keser.
He.
Evet, böylece sen onun içinde rahat rahat nefes alabilirsin.
Oo, bu astronotların her şeyi de çok özelmiş. Özel giysileri var, özel kaskları var. Ha, demek uzayda oksijen yok.
Evet, o yüzden de bugün özel elbiseleri giyerler ve orada rahat rahat nefes alırlar.
Anladım. Oo, ben bir an önce astronot olmak istiyorum.
Bak bir de astronotlar uzayda nasıl yürürler biliyor musun?
Uzayda mı?
Mesela Ay'a gittikleri zaman.
Ay'a mı gittikleri zaman?
Evet, bak şimdi bak böyle.
Niye böyle uçar gibi yürüyorlar?
Çünkü uzayda yer çekimi yoktur.
Ne? Yer çekimi mi yoktur?
Evet, böyle havada süzülürler.
Ha, o zaman ben de yapmak istiyorum.
Yap bakayım.
Yapıyorum. Oh.
Ama ne yapıyorsun? Yavaş yavaş süzülürler diyorum. Sen üstüme zıplıyorsun.
Pardon, bir daha yap bakayım.
Bak yapıyorum.
Ha, gerçekten de çok güzel yapıyorsun. Ben de bir daha deneyeyim.
Dene bakayım.
Şimdi bak böyle süzülür gibi, süzülür gibi ama tutamıyorum kendimi. Süzülür gibi, süzülür gibi. Oh.
Oo, süzülür gibi diyorum, süzülür gibi. <laughs> Sen galiba astronot olmayı çok istiyorsun.
Hem de nasıl? Hemen bir an önce olmak istiyorum.
Olmaz. İlk önce büyümen lazım.
Büyümem mi?
Evet, büyümen lazım. Büyüdükten sonra çok bilgili olursan, çok çalışırsan astronot olabilirsin.
Ha, demek öyle. Of, ben ne zaman büyüyeceğim?
<laughs> Neyse neyse. Hadi ben de şimdi gidiyorum. Kardeşimle astronotçuluk oynayayım bari.
Of. Ama arkadaşlar ben bir an önce büyümek istiyorum. Büyüyüp astronot olmak istiyorum ve uzaya çıkmak istiyorum.
Haydi bakalım, ne güzel bir gün. Ah şöyle azıcık oturayım çünkü yoruldum. <laughs> Ah, merhaba çocuklar, merhaba. Sizleri gördüğüme çok sevindim. Neden mi yoruldum? Çünkü bugün yapmam gereken günlük sporumu yaptım. Evet, bayağı bir yürüdüm, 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 yürüdüm. Tam 30 dakika boyunca yürüdüm. Ben her gün yürümeye çalışırım. Böylece daha sağlıklı kalıyorum. Evet, sağlıklı olmak için birçok şey yapabiliriz. Mesela yürüyebiliriz, başka sporlar yapabiliriz, yediğimize içtiğimize dikkat edebiliriz.
Aa, merhaba Tonton Dede.
<laughs> Merhaba Şapşap, nasılsın?
Çok iyiyim. Of Tonton Dede.
Ne oldu?
Ben bir an önce büyümek istiyorum.
Neden?
Çünkü ben büyüdüğümde astronot olacağım.
Ha, demek öyle.
Peki ben hemen nasıl büyüyebilirim?
Hemen büyüyemezsin ama sağlıklı bir şekilde büyümek için neler yapabilirsin söyleyebilirim istersen.
Ne yapabilirim?
Mesela güzel beslenebilirsin. Annenin sana yaptığı yemekleri yiyebilirsin. Babanın yaptığı yemekleri yiyebilirsin. Sebze, meyve bunları yersen sağlıklı beslenmiş olursun. Sonra spor yapabilirsin.
Ha, spor mu?
Evet, spor yaparsan da sağlıklı büyümene yardımcı olur. Kasların gelişir. Vücudun her zaman sağlıklı olur.
Aha, demek öyle. Güzel beslenme, bir de sağlıklı beslenme, bir de spor.
Evet, bir de unutma uyku.
Ha, uyku mu? Ama uyku ne işe yarar ki?
Olur mu? Uyku bizler için çok önemlidir. Bütün canlılar güzel güzel uyurlar. Neden?
Neden?
Çünkü sağlıklı büyümek için gereken şeyler biz uykudayken çalışmaya başlar.
Aa, ben bunu bilmiyordum. Ben uykudayken hiçbir şey yapmıyoruz zannediyorum.
Olur mu? O sırada seni sağlıklı bir şekilde büyütmek için çalışmaya devam ediyor.
Ha, anladım.
Ya bak, bunlar çok önemli. Beslenme ama sağlıklı beslenme, tamam mı? Öyle abur cuburdan bahsetmiyorum.
Ha, tamam.
Sonracıma spor.
Oo, spora zaten bayılırım.
Bir de uyku. Annem baban sana hadi bakalım yatağa dediği zaman güzelce yatağına gideceksin. Işıkları söndürüp yatacaksın.
Ha, anladım. Peki başka neler olabilir?
Başka mesela kitap okumak da sağlığa çok yararlıdır.
Kitap okumak mı?
Evet, <laughs> bunu bilmiyordun değil mi? Sonracıma kendine güzel bir uğraş bulabilirsin. Resim yapabilirsin, şarkı söyleyebilirsin. Bunların hepsi sana çok iyi gelir.
Ha, demek öyle.
Evet ama lütfen başta söylediklerimi unutma. Sağlıklı beslenme, spor ve düzenli güzel bir uyku.
Anladım.
Hadi bakalım, şimdi benim yürüyüşüme devam etmem lazım. Çünkü biraz daha yürümek istiyorum. Hop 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 hop.
Anladım. Eğer bunları yaparsam hemencik büyürüm ve de o zaman ne olur? Hemen astronot olabilirim. Aa, acaba yarına kadar büyür müyüm? Ne yapsam acaba? Bir önce.
Geldim galiba. Bir bakayım şöyle etrafa. Oo, <laughs> evet gelmişim. Merhaba çocuklar, nasılsınız? Ah, şöyle oturamadım. Ah, tamam şimdi oturdum. Ah, merhaba çocuklar. Benim adım Karga biliyorsunuz ve postacı Karga. Bakayım orada mısınız? Ah, evet oradasınız. <laughs> Evet, benim bazen böyle tüylerim gözümü kapatıyor. Çocuklar bugün bir sürü mektup dağıttım. O yüzden artık uykum geldi. Ben de burada uyumak istiyorum. Haydi bakalım, kimse etrafta yokken şöyle sessizce uyuyayım bakayım.
Of, hangisini yapsam ama hangisini yapsam? Spor mu yapsam, uyusam mı? Bu bizim karga. Oo, karga uyuyor galiba. Neden uyuyor? Demek ki o da büyümek istiyor. Dur bakayım ona bir sorayım. Acaba uyumak büyümeye hemen yardımcı oluyor mu? Merhaba. Merhaba merhaba. Karga.
Efendim, neden beni uyandırdın?
Kargacığım, ne yapıyorsun burada?
Uyuyordum biraz önce sen beni uyandırana kadar.
Ay, özür dilerim ama sana bir şey sormam lazım.
Sor bakalım.
Ben şimdi bir an önce büyümek istiyorum.
Evet.
Şimdi ben burada böyle hop diye uyursam, bütün gün uyursam hemen büyür müyüm?
Bütün gün uyursam mı?
Evet, çünkü dediler ki bana uyumak büyümek için çok yararlıymış.
Evet, uyumak büyümek için çok yararlıdır. Ama sürekli uyursan sağlıklı bir şekilde büyüyemezsin. Ayrıca da hemen de büyüyemezsin. Ne yaparsan yap hemen büyüyemezsin. Beklemen lazım. Sen daha çocuksun. Ne güzel işte oyunlar oyna, şarkılar söyle ve sağlıklı büyümek için her şeyi yaparsan güzel güzel büyürsün.
Bana ne? Ben hemen büyümek istiyorum.
Ne yaparsan yap hemen büyüyemezsin.
Olsun. Ben şimdi burada hop diye uyuyacağım. Bütün gün uyuyacağım. Hemen de büyüyeceğim.
Of, olamaz. Hayır. Hiçbir şey seni hemen büyütmez. Ayrıca sürekli uyursan sağlıklı büyüyemezsin. Tamam mı? Her şeyi kararında yapman lazım. Günde 8 saat uyumak için yeterli. Bazen öğlen uykusu da olabilir. Mesela uykun gelirse öğlen de uyuyabilirsin. Annem baban sana uyuman gereken saatleri söyler. Tamam mı?
Aa,
Hadi bakalım. Neyse ben galiba burada uyuyamayacağım. En iyisi ben gideyim de evimde biraz dinleneyim. <laughs>
Aa, ne oldu?
Bu tüyler benim gözümü kapatıyor da <laughs> önümü pek göremiyorum. Şöyle yavaş yavaş yürüyeyim bari.
Hop. Uyumak da çare değilmiş. Şurada şöyle uyusaydım acaba. Aa, uykum da yok ki. Sürekli uyumak demek ki işe yaramıyor. Anladığım kadarıyla annemiz babamız bize akşamları şu saatte uyu dediği zaman gidip uyuyacağız. Sabah da kaldırdıkları zaman kalkacağız. Fazla uyumak işe yaramıyor. Tamam, o zaman ben de başka bir yol bulurum. Hemen büyümem lazım. Hemen büyümem lazım.
La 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 la. Aa, hey, merhaba arkadaşlar. Ay, sizleri görmeyeli ne kadar uzun zaman oldu. Merhaba merhaba. Benim adım Küçük Aslan. Sizleri gördüğüme çok sevindim. Ve şimdi benim spor saatim. Spor saatim. Aa, merhaba Küçük Aslan. Hah, merhaba Şapşap. Nasılsın? Çok iyiyim. Sen ne yapıyorsun? Spor. Oo, spor mu? Tamam, doğru ya. Gerekli şeylerden bir tanesi de spordur. Eğer sürekli spor yaparsam hemencecik büyürüm ve de astronot olurum. Aa, anlamadım. Küçük Aslan, ben bir an önce büyümek istiyorum. Aa, neden? Çünkü ben hemen astronot olmak istiyorum. Astronot mu? Tamam, ne güzel. Çok güzel bir şey seçmişsin. Evet, işte o yüzden hemen büyümem lazım. Büyümem mi lazım? İyi de bunu nasıl yapacaksın? Nasıl mı yapacağım? Çok spor yaparsam hemen büyürüm. Yani çok spor yaparsan evet sağlıklı olabilirsin ama hemen büyüyemezsin. Büyümen için yılların geçmesi lazım. Zaman öyle hemen geçmez. Zaman öyle hemen geçmez mi? Hayır. Mesela bir yıl vardır, bir ay vardır, bir hafta vardır. Bunları asla değiştiremezsin. Ama bunları güzel güzel geçirmek senin elinde. Nasıl yani? Güzel güzel spor yaparsan sağlıklı büyürsün. Yılların da çok güzel ve mutlu geçer. Aa, ama ben sürekli spor yapacağım işte. Ne yapacaksın? Mesela nasıl bir spor yapabilirim? Buldum. Zıplama sporu yapacağım. Zıplama mı? Evet. Tamam, zıpla bakalım. Hadi bak şimdi. Sen 3'e kadar say. Ben de zıplayacağım, tamam mı? Tamam. Hadi bakalım. <clears throat> 1, evet. 2, evet. 3, hop. Zıpladın mı? Evet, zıpladım. Ha, biraz daha zıplayabilirsin bence. Tamam, hadi bakalım. 1, evet. 2, evet. 3, evet. Hop. Ya, nasıl zıpladım ama? Acaba büyüdüm mü? Büyüdüm mü? <laughs> Güzel zıplıyorsun gerçekten. Çok çalışırsan daha yükseğe de zıplayabilirsin. Of, gene mi büyümedim? Bak Şapşapçım, spor yapmak çok güzeldir. Seni sağlıklı yapar ama her şeyi azar azar kararında yapmak lazım. Nasıl yani? Sürekli spor yaparsan bu da sana zarar verebilir. O yüzden anne babanın söylediği kadar, öğretmenlerin söylediği kadar spor yapman yeterli. Mesela ben günde yarım saat spor yapıyorum. Yarım saat mi? Evet, yürüyorum, bazen zıplıyorum, bazen de böyle başka sporlar yapıyorum. Ya topla oynuyorum mesela. Ha, peki hemen büyüdün mü? Hayır, hayır. Ben daha küçük bir çocuğum ve hemen de büyümek istemiyorum zaten. Çünkü çocuk olmayı çok seviyorum. Ha, ama ben astronot olmak istiyorum. Neyse, hadi benim şimdi gidip biraz da spor yapmam lazım. Görüşürüz. Görüşürüz. Of of. Olmadı işte, olmadı. Sürekli uyumak olmuyor. Sürekli spor yapmak da olmuyor. Of. Ne kaldı?
Beslenme. Evet. O zaman ben de habire yersem, süper şeyler yersem hemen büyürüm belki. Dur bakayım. Acaba yemekle ilgili kimi bulsam? Of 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 of. Kimi bulsam?
Hadi bakalım. O zaman ben de ne yaparım bugün? Evet. Ah, merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba. Ben de bugün ne yapacağım biliyor musunuz? Sağlıklı beslenmek için ıspanak yapacağım. Evet, ben yemek yapmayı çok seviyorum. Annem babam yemek yaparken onlara yardım ediyorum. O zaman ben de şimdi...
Ay, tam da aradığım kişi.
Aa, merhaba Şapşap, nasılsın?
Çok iyiyim. Timsocuğum, ne yapıyorsun?
Ispanak yapıyorum.
Ispanak mı? Ispanak sağlıklı bir besin mi?
Evet, hem de nasıl sağlıklı bir besin. Çok güzel bir besin.
O zaman şimdi hadi o zaman ben senin ıspanak yapmana yardım edeyim. Sonra da hep beraber yiyelim.
Aa, ne güzel, tamam, yapabiliriz. Şimdi ıspanak için bana ıspanak lazım. Birazcık ıspanak lazım.
Tamam, o zaman ben sana tam 100 kilo ıspanak getireyim.
100 kilo mu?
Evet.
100 kilo ıspanağı ben ne yapayım?
Ama neden? Bir sürü ıspanağımız olsun. Habire yiyelim işte.
Olmaz. Öyle bir sürü ıspanak olursa biz onun hepsini yiyemeyiz. Yemeye çalışırsak sağlığımızı bozarız.
Ne? Ama hani sağlıklı bir besindi.
Evet, sağlıklı besin ama böyle şeyler sağlıklı bile olsa sürekli onu yersen, çok çok yersen o senin sağlığını bozar.
Ne? Bozar mı? Ama ben sürekli böyle sağlıklı şeyler yersem büyürüm diye düşünmüştüm.
Bak Şapşapçım, ıspanak, havuç, karnabahar, balık, et, yumurta, peynir bunlar sağlıklı şeyler.
İşte ben bunları sürekli hop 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 yersem kocaman olurum.
Yani kocaman olursun ama büyümek olarak olmaz. Böyle kilo alırsın, o da senin sağlığını bozar.
Ne? Sağlığımı mı bozar?
Evet, yani o yüzden yemek konusunda ne yapacaksın biliyor musun?
Ne yapacağım?
Acıktığın zaman anne babana söyleyeceksin. Onlar da sana yemen gereken sağlıklı şeyleri verecekler. Şapşapçım, sürekli yemek yemek senin sağlığını bozar. En güzeli ne biliyor musun?
Ne?
En güzeli annem baban ne zaman güzel yemekler yapsa, hadi gel beraber yiyelim dese o zaman yemek. Onlar ne zaman yemen gerektiğini biliyorlar.
Ha, öyle mi?
Evet, sürekli yemek yemek senin sağlığını bozar.
Of, ama ben bir önce büyümek istiyorum.
Büyümek mi istiyorsun, neden?
Astronot olmak istiyorum.
Ama Şapşapçım bak Şapşapçım, iyi bile olsa bazı şeyleri sürekli yapmak sana zarar verebilir.
Nasıl yani?
Mesela sürekli bütün gün yemek yersen çok kilo alırsın. Bu da senin sağlığını bozar.
Aa,
Ve de sonra sürekli spor yaparsan senin için güzel olan başka şeyleri yapmaya vaktin olmaz.
Aa, nasıl yani?
Evet, bütün gün spor yaparsan kitap okuyamazsın, şarkı söyleyemezsin, annenle babanla zaman geçiremezsin. Mesela sürekli uyursan da bu güzel şeyleri yapmaya vaktin olmaz.
Of, doğru. Sürekli uyursam ne spor yapabilirim, ne kitap okuyabilirim, ne şarkı söyleyebilirim, ne de yemek yiyebilirim. Peki ben ne yapacağım büyümek için?
Bak, büyümek için sağlıklı olan şeyleri azar azar yapacaksın.
Mesela?
Mesela günde yarım saat spor yapabilirsin.
Yarım saat mi?
İstersen daha az da yapabilirsin. Ama her gün yaparsan bu senin için çok iyi olur.
Ha, doğru.
Mesela annen hadi bakalım yemeğe dediği zaman onlarla beraber oturup sağlıklı şeylerden yersen o zaman bu da senin için iyi olur.
He.
Evet, ya da hadi bakalım uyku vakti dediklerinde yatağına gidip ışığını da kapatıp güzel güzel uyursan o zaman o da senin için sağlıklı olur.
Anladım. Galiba gün içinde bunların hepsini biraz biraz yapmam lazım.
Evet. Ya, o zaman güzel güzel sağlıklı büyürsün.
Galiba ben hemen büyüyüp astronot olamayacağım.
Evet, hemen büyüyemezsin ama sağlıklı büyümek senin elinde.
Tamam, anladım. <laughs> Madem hemen büyüyemiyorum, o zaman ben de sağlıklı büyürüm. Annemin babamın bana verdiği yemekleri yerim, spor yaparım, güzel güzel uyurum, kitap okurum, şarkı söylerim.
Bak ne kadar güzel. Bunların hepsini seviyorsun değil mi?
Evet, bunların hepsini yapmayı çok seviyorum.
Hadi o zaman beraber ne yapalım?
Ne yapalım?
Ispanak yapalım. Ama bunu tek başımıza yapamayız, biliyor musun? Ben artık öğrendim. Tek başıma yemek yapmaya çalışmıyorum. Anne babama yardım ediyorum. Hadi benimle gel. Biz hep beraber ıspanak yapalım, beraber yiyelim.
Tamam, geliyorum. Arkadaşlar, galiba hemen büyüyemiyorum ama sağlıklı büyüyebiliyorum. Siz de lütfen anne babanızın verdiği yemekleri güzel güzel yiyin. Kitaplarınızı güzel güzel okuyun. Sonra güzel güzel oyunlar oynayın, spor yapın. Akşamları da güzel güzel uyuyun. Hadi bakalım, daha sonra görüşürüz. Timsocuğum beni de bekle. Ispanak yapacağım. Ispanak!